Konuşamamak. Diyetlerin, cezaların en büyüğüymüş ya. Ben nasıl yaşayacağım bundan sonra? İçimden konuşunca orucum bozuluyor mu acaba? Kimse duymuyor sonuçta. Kimseye de bir kötülük yapmamış oluyorum. Yardır Bahattin. Ee gün nasıl geçti? İyi ya, ne olsun, bildiğin gibi işte bulaşık bulaşık, yemek yemek.
Ne yapıyorsun sen? Konuşmuyorsun. Kiminle, benimle mi? Genel. Ama benimle hiç konuşmuyorsun. Neden Baha, ben mi zorladım seni? Seni kullandım. Bu kadar üzüleceğini bilmiyordum. Hani bir şeyler yiyelim diyordun, ne dersin? Ha? Ne dersin, yiyelim mi? Sen de mi beni cezalandırıyorsun?
Ne oldu? Kaçı battı gemilerinin? Vay. Mevzu derin diyorsun yani. Aleni şekilde Alize daracı olmak ağır mı geldi?
Tuğçe ile konuştum az önce.
Aldın mı hırsını? Büyük hasar var mı?
Önce çok hırslıydım ama sonradan üzüldüm. Yani bu kadar bariz bir hatayı bile kabul etmekten, özür dilemekten o kadar uzak ki. Yani nasıl hala kendini sorgulamaz aklım almıyor.
Bu bana birini hatırlattı ama...
Tamam ya dur. Sinirlenme hemen. Eski Alize'yi diyorum. Hatırlarsan sen de kırmızıda geçip sen de kontrollü çıksaydın demiştin bana.
Herkes onun hatalı olduğunu farkında. Herkes onu dışladı ama hala bildiğini okuyor.
Herkes onu suçladı. Herkes onu dışladı ve sen buna sevinmedin öyle mi? E hani intikam alacaktın Alize?
Öyle olmadı işte. Onun adına üzüldüm. Yani nasıl bu kadar kibrine yenik düşebilir? Aklım almıyor gerçekten.
Yok yok, sende cidden bayağı bir değişme var ya. Yavaş yavaş gerçek dünyayı kabul ediyorsun sen.
Sağ ol ya. <laughs> Yani bu durumda bile bana laf sokuyorsun ya diyecek bir şey bulamıyorum sana.
Laf sokmak değil, sevindim, harbiden sevindim. Yani senin adına sevindim.
E takdir edecek başka bir şeyin yoksa yalnız kalmak istiyorum lütfen.
Tabii. Canın ne zaman nasihat dinlemek isterse ben buradayım.
E hadi bir şey demeyecek misin? Ne zaman yapacağız nişanı?
Sonbaharda yapalım. Hem sezon biter, otelde rahatlamış olur.
Sonbahar mı? Ben kendi sonbaharımı yaşıyorum hayatım. Çok geç olmaz. Sade bir törenle takalım yüzükleri, sonbaharda düğün yaparız.
Nurettin yavaş. Hiçbir hazırlığım yok benim, aceleye getirme.
Ya zaten çok bekledik. Vallahi başımıza bir şey gelecek diye korkuyorum. Takalım şu yüzükleri, bitsin bu çile.
İyi tamam, haftaya yapalım o zaman.
Vallahi mı?
Vallahi.
Ya sen var ya. Ya tam zamanında. Of.
Kim o?
Efendim Hayri amcacığım.
Ya ne, neredesin sen?
İzin verirseniz biraz çalışmak istedim de.
Vermiyorum efendim. İzin falan vermiyorum. Bana gelinimi bul.
Hayri amcacığım biz o mevzuyu kapatmamış mıydık? Hani yanlış alarm demiştik biliyorsun.
Yok, yok, ya, ya yanlış yanlış değil, doğru. Orada gördüm. Bana bak. Bu cuma gene gidiyoruz oraya, tamam mı?
Tamam tamam gider bakarız tamam.
Tamam kapat. Beni meşgul ediyorsun ya, kapat kapat. Yine dayak yer mi acaba? Kim açtı bu suyu ya?
Ne oldu, ne diyor Hayri amca?
Vallahi Sinemciğim ne sen sor ne ben söyleyeyim. Bu Hayri amcayla benim başım büyük belada.
Nasıl yani?
Tutturmuş bana gelinimi bul, gelinimi bul.
E Alize eve döndü ya.
Onu değil hayatım.
Eski gelini Türkan'dan bahsediyor, Kadir'in eşi. Kadir yaralanmıştı ya, bir bunalım falan yaşamıştı, ben sana anlatmıştım. Kadın herhalde o dönem dayanamamış, çekmiş gitmiş.
Ah yazık. O da unutamamış demek.
En başta unutacağını hala unutmamış adam. Yok bana bir şey söyleyecekti, söylemeden gitti diyor.
Çok sevmiş demek ki onu. Ama sen bu konuda ne yapabilirsin ki?
Ya geçen gün cami çıkışı gördüm dedi. Atladık gittik camiye. Orada beni deli gibi koşturdu. Tanımadığım insanlara Türkan, Türkan, Türkan. Dayak yedim ya biliyorsun.
Nurettin sen niye böylesin?
Neyim böyleyim, neyim?
Çok tatlı.
E kaçırma o zaman şu tatlı adamı. Bas nişanı gitsin. Ha? Otelin bahçesinde yapalım. Ne dersin?
Olur.
Çok güzel olur hem de.
Deniz, Tuğçe'yi gördün mü?
Bilmem, belki görmüşümdür de fark etmemişimdir.
Ya öyle deme Deniz ya. Ben kendimi çok kötü hissediyorum. Hem benim yüzümden tavır alıyormuşsunuz gibi geliyor.
Ya seninle bir alakası yok ki. Tuğçe çok saçma davrandı. Bir özür bile dilemedi. Her şeyin bir bedeli var yani, değil mi?
Cezasını çeksin mi diyorsun yani?
Tam olarak öyle değil aslında. Şimdi biz onun üstüne gidip zorlarsak özür dilese bile hatasını tam olarak anlamayabilir. O yüzden onun hatasını anlayacak ve düşünecek alan açmak lazım diyorum.
Doğru söylüyorsun.
Senin yaptığında konuşmak lazım ama... Gerçi evliliğinden bahsetmek isteseydin haberimiz olurdu zaten.
Yani haklısın. Yani size söylemem lazımdı ama ben bile neyin ne olduğunu anlayamadım ki. E çekindim de tabii.
Aman boş ver, iyi yapmışsın. Serkan iyi çocuk. Da sen mutlu değilsin herhalde.
Çok mu belli oluyor?
Evet oluyor. Ne oldu? Pişman mı oldun yoksa evlendiğine?
Yok yani öyle bir şey değil de. İki farklı dünya tabii.
<laughs> Bayağı farklı dünyalar ama. Bir şey soracağım. Ablasıyla aranız nasıl? Çok fettan birine benziyor. Dün resmen kapı dışarı etti kadın bizi.
Sorma ya ne fettan. Kök söktürüyor bana evde resmen.
Hadi be. <laughs> Hani senin bayağı bayağı görümcen var yani, öyle mi?
Ya tam görümce ya tam. Yani bir türlü kabul edemedi beni.
Ama her şey şimdi çok ani olmuş, o ondandır. Belki de başka bir sebebi vardır. Çok mu mutsuz acaba?
Bilmem yani. Hiç mutluyken görmedim ama mutsuz olması için de ayrı bir sebebi var mı bilmiyorum yani.
Hiç evlenmemiş mi?
Bir kere evlenmiş, boşanmış ama ne oldu ne bitti ben de bilmiyorum.
Kızım, bu kadın mutlu olmayı bilmiyor ki başkasını da mutlu etsin.
Öyle mi diyorsun?
Tabii. Benim annem de öyleydi. Biz çok çatışırdık. Ama sonra asıl sorunun onun mutsuzluğu olduğunu anladığımızda çözüldü her şey.
Yani şimdi ben görümcemi mutlu mu etmeliyim?
Yani çatışmaya ara vererek başlayabilirsin bence. Onu mutlu etmeye çalıştığını gördüğünde değişecektir. Bence.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.